Game is Life ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki bir oyunun daha remastered sürümü piyasaya çıkmasın ve bu halkaya katılan son isimse Darksiders Warmastered. Oyunun eğer orijinal sürümü Steam kütüphanenizde bulunuyorsa direkt Darksiders Warmastered'de ücretsiz bir şekilde Steam kütüphanenize ekleniyor. Onun haricinde oyun şu anda %80 küsür indirimlerde ki çok rahat bir şekilde çok uygun fiyata oyunu temin edip Warmastered sürümüne sahip olabilirsiniz. İlk sürümün bir Türkçe yaması da bulunuyordu. Fakat şu anda o Türkçe yama Warmastered sürümünü desteklememekte. Ama büyük ihtimal yakın zamanda ona uygun bir yama çıkacaktır. Oyunun hikayesinden çok hızlı bahsetmek istiyorum. Cehennem ile cennet arasındaki savaş dünyaya taşınıyor ve mahşerin dört atlısı diye adlandırdığımız gruptan var dünyaya iniyor ve olay bu çerçevede şekilleniyor. İsterseniz çok daha fazla lafı uzatmayalım ve grafiksel anlamda oyunda neler değişmiş hep birlikte bir göz atalım. Oyuna giriş yaptığım anda oyunun bir remastered versiyonu olduğunu direkt hissediyorsunuz. Grafikler çok daha hoş görünüyor orijinal oyundan tabii doğal olarak. Zaten ilk oyunun grafikleri de öyle ahım şahım değildi ama kendine has bir grafikleri olan bir oyun. Evet, oyunun yer ve duvar kaplamaları gayet hoş görünüyor. Özellikle benim dikkatimi çeken War'ın tekstürleri çok hoş olmuş. Gerçekten hani hiç sırıtmıyor günümüz grafikleriyle. Evet, şu an enteresan bir yerden bakıyorum ve dediğim gibi War'ın kaplamalarına bayağı özenmişler. Gerçekten çok hoş duruyor. Çatı gibi bir yerdeyim şu an. Daha doğrusu çatıdayım yani. Gibi bir yerde değil, çatıdayım. Mesela şurada bir ateş efekti var ama neresinin yandığı belli değil. Oğlum bak video çekiyorum, biraz durun. Heh. Tamamdır. Evet, sinematik bir sahnedeyiz. Sinematiklerde neler var bir bakalım hep beraber. Sinematikler biraz daha böyle buğulanmış gibi duruyor. Daha böyle oyunun dışında sinematik olduğu daha belli oyun içi sahnelere göre. Şimdi bunu bir de nasıl değerlendirdiğinize bağlı. Tabii ki de gidip bu oyunu bir Call of Duty ya da işte Battlefield 1'la kıyaslamayacaksınız. Ben ilk oyunu çok uzun süre oynadığım için aradaki farkı net bir şekilde görebiliyorum. Dediğim gibi kendi atmosferinde, kendi standartlarında gayet hoş görünüyor.
Impossible. Have
Şimdi ufak da bir boss fight yapalım hep beraber ve sonrasında da yavaş yavaş videoyu bitirelim. Evet, bu hamle büyük ihtimal boss'umuzun sonu olacak. Evet, bu defa daha detaylı bir sinematikteyiz.
The law has been broken.
Evet. Warmastered ile ilgili ilk izlenimlerim benim bu kadardı. Eğer bu oyunu daha önce oynamadıysanız ve indirimlerde, özellikle indirimlerde oyun almak istiyorsanız bence Darksiders Warmastered ilk sıranızda olmalı. Ve bence de kaçırılmamalı. Eğer God of War türü oyunlardan hoşlanıyorsanız, ki bildiğiniz gibi bilgisayarda bu oyunlar çok az oluyor. Darksiders Warmastered bence bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.